Değerli velilerimiz merhaba, iyi günler dilerim. Eğitim Parkı sitemizi nasıl kullanacağız? Ana sayfadan denemeler kısmına basıyoruz. Denemeler kısmında öğrencimiz gördüğünüz gibi kendisine verilen denemeyi tamamlamış. on iki Temmuz denemesi için bitiş tarihi Eylül ayının yedisine kadar atanmış. Yani uzun bir süre veriyoruz ki öğrenciler müsait olmadığı zaman başka bir gün çözsün. Karne, rapor ve sonuçlar ve çözümler bölümünden buraya basalım. Sonuçlar ve çözümler. Bakın Türkçe dersinde on beş soruda on üç tane doğru yapmış. iki tane yanlış yapmış bu öğrencimiz. Herhangi bir tane sorunun çözümüne buradaki videolardan ulaşabiliyoruz. Tıklayalım.
Bu metinde aşağıdakilerin hangisi üzerinde durulmuştur? Verilen metinde tangramın nasıl ortaya çıktığı anlatıldığı için cevabımız B olur.
Evet, burada öğretmenimiz anlattı. Başka bir soruda bu şekilde.
Buna göre nokta aşağıdaki cümlelerin hangisinde?
Video çözümler burada. Bakın mouse'la gösteriyorum. Video işareti var. Öğrencimiz on üçüncü soruyu yanlış yapmış. O zaman denemeden sonra on üçüncü soruyu dikkatli bir şekilde izlemesi lazım. Sosyal bilgilerde aynı şekilde çocuğumuz yedinci soruyu yanlış yapmış. Tıklıyoruz.
Hmm, Burada bize bir genel ağ haberi vermiş. Burada da depremden sonra Türk Kızılay'ı e, yaraları.
Bu şekilde videolarla çözümler var. İngilizceyi açtım. Videoya bastım.
According to the speech bubble above, what time does Bruce watch this favorite cartoon? I watch my favorite cartoon at ten to eleven. Burada bize e, Bruce'un en sevdiği e, çizgi filmi saat kaçta izlediği soruluyor. E, cevap olarak da ten to eleven demiş. Yani on bire on kala. ten to eleven. Eğer past deseydi geçe olacaktı ama ten to eleven dediği için on bire on kala olduğunu göreceğiz. E, burada da kala kısmında bize verilen cevap C şıkkında doğrudur. Bu yüzden de cevabımız Ceyhan olmalıdır.
on bir on kala gördüğünüz gibi bu şekilde. Yine fen bilimlerinden bir tane soru çözelim.
Güneş sistemindeki bazı gezegenler aşağıda numaralandırılarak verilmiştir. Buna
Ne yapılıyor sayın velilerimiz? Buradan video çözümlere ulaşabiliyoruz. Tekrardan gelelim. Rapor ve karne kısmından bastığımız zaman bize buradan raporlar, gördüğünüz gibi fen bilimleri şu kadar doğru, bu kadar yanlış. Karne kısmına rapor al. Basınca bu yukarıdan veri hazırlanıyor ve karne hazırlandı. İndirilenler bölümüne düşüyor. Bu şekilde sayın velilerimiz. Başarılar dilerim.